Ding dong, ding dong. Ay, kapı çaldı. Evet arkadaşlar, şimdi kapı çaldı. Ee, bakalım sipariş ettiğimiz mi? Evet, sipariş ettiğimiz kişiymiş. Açalım. Merhaba. Merhaba efendim, siparişleriniz geldi. Teşekkür ederim. Çat. <laughs> Adamın yüzünü kapattık. Allah Allah ya. Ne kadar deli bir kadın, para vermedi ya. Ay, uzak duralım bunlardan. Ay, şu anda dışarıda kuduruyordur o. <laughs> Neyse. Yani e, arkadaşlar şimdi ben video dışında siparişlerimi değiştirdim. Bir, bir, bir tane pasta, bir tane pasta, pasta, tamam mı? Bir tane pasta, bir tane süt, tamam mı? Aa, bu kadar basit, kolay yani. Kolay siparişler ver, verdim ben. Şimdi üst, bu arada üst kata çıkıyoruz, haberiniz olsun. Şöyle. Evet, şimdi üst kata geldik. Bu arada ım, şeyimizi alalım. Tabaklarımızı alalım. Şöyle fincanla alalım. Fincan ne ya? Fincan mı bu? Neyse. Pastamızı şu tabağa koyalım. Sütümüzü de şuna koyalım. Ee, e, ne yapacağım şaşırdım. Bir dakika. Şu kutuyu önce alalım biz. Tamam mı? Elindeki pastayı koyalım. Sütü dolaba koyalım. Evet. Yani hayırlı uğurlu olsun dolabımıza, kocaman dolabımıza bir süt geldi. <laughs> Neyse ya. Neyse ya. Uf. Evet, sütümüzle pastamızı yiyoruz. Hadi bakalım, hokus pokus. Yuppi. Evet, yuttum. Ben öyle hızlıyımdır arkadaşlar. Evet, iki dakikada yemek yeme yöntemi size şey yap, şey olsun. Taktik olsun. Ya şu Noel ağacını çeksek ya. Önümü göremiyorum. Evet. Hala yapılıyor. Hala yapılıyor. Heh, oldu. Oldu. Şimdi bunları yerlerine koyabiliriz. Koyalım şöyle. Evet arkadaşlar, bu benim bu videom bu kadardı. Yani bütün şey e, enerjim gittiği için maalesef bu videoyu güzel yapamadım ama eminim bu videoya like atacağınızdan eminim. Eminim ki like atarsınız yani. Abone olup like atmayı unutmayın. Gerçekten çok yoruldum bu videoyu çekene kadar canım çıktı. Ee, lütfen like atın, abone olun falan. Bu videonun editlemesi de vardır ya. Of, neyse. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.